Merhaba sevgili arkadaşlar. Annemin Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hanımlar, bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız. Bordo renk bir ipimizle, krem beyaz bir ipimizle, Nako'nun ipleriyle çok güzel tığ işi kelebek modeli yapacağız. Modelimiz battaniye modellerinde, yelek modellerinde, berelerde, yani hırkalarda, istediğiniz her yerde kullanabileceğiniz çok amaçlı bir model. Evet hanımlar, hemen modelime geçmek istiyorum. Modelime geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olup, eğer örgülerimi beğeniyorsanız yorum ve beğenilerinizle bir beğeni atarsanız çok memnun olurum. Yorumlarınızı merakla bekliyor olacağım. Evet hanımlar, hemen ipimi göstermek istiyorum. Nako Süper İnci bir ip kullanacağım. Yüncüme gelmiş, Alize'nin iplerinin yanına koymuş. Nako Süper İnci'nin ipleriyle de sizlerle bir çalışma yapmak istiyorum. Evet, ikisi de Nako Süper İnci sevgili hanımlar. Çok güzel bir modele hep birlikte başlayalım istiyorum. Evet sevgili hanımlar, tığım 3 numara. Her ne kadar kullanmaktan silinse de tığım 3 numara. Hemen modelime geçmek istiyorum. Evet hanımlar, dediğim gibi kanalıma hala abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle, eğer ki videolarımı da beğeniyorsanız beni desteklerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet, hemen modelime küçük bir dilimle başlayacağım hanımlar. Sizlere modeli anlatmam amaçlı. Tabii ki ben büyük bir dilim hazırladım. Sizlere onu da göstereceğim. O sürpriz olsun. Önce modelimizi anlatayım sizlere. Evet, şimdi ben belli bir sayı vermeyeceğim. Küçük bir model anlatacağım için sizlere şöyle biraz zincir çekeceğim sevgili hanımlar. 3 modelden size anlatmaya çalışacağım. Sizleri uzatıp da bunaltmak, sıkmak istemiyorum. Hemen modelime geçiyorum. Evet hanımlar, şöyle biraz zincirimizi çekelim. Bakın, 3 tane modelimizi uygulayalım. Zincirimiz uzun olabilir hanımlar. Kısa zincirin çaresi yok ama uzun zinciri hemen şöyle bırakabiliriz. Oradan kopartabilir, kesebiliriz. Hiçbir sıkıntısı olmaz. Dikkatli yaptığımız sürece. Evet, ben şimdi şöyle bir zincir çektim sevgili hanımlar. Hemen modelimizin anlatımına geçmek istiyorum. Evet, son zincirden sonra her zaman ben kısa ve uzunluklarını düşünerek şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 3 ya da 4, 5 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Tuttuğum yere hemen şuraya bir ikili trabzan yapıyorum hanımlar. Bakın buraya.
Evet hanımlar, buraya bir ikili trabzan yaptık bu şekilde. Şimdi 1 2 zincir çekiyorum. Tığın başını doluyorum. Hemen burada 1 2 üçüncüye batıyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. 2 2 bakın. Tekrar 1 2 3 zincir çekiyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. 2 2 2 de biten bir trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Tekrar hemen burada sayıyoruz hanımlar. 1 2 üçüncüye batıyorum. Tekli, ikili bir trabzan yaptım buraya bir tane. 1 2 zincir çektim. Bazen odaklamayı unutuyorum hanımlar. Bulanıklaşıyor. Hakkınızı helal edin. 1 2 üçüncüye batıyorum hanımlar. Yine buraya bir V yapıyorum. Yani yapacağımız kelebeklerin yuvasını hazırlıyoruz hanımlar burada. Bakın bu şekilde. Bir tane tekli trabzan, bir V yapıyoruz. Bir tane tekli trabzan, araya iki zincir. Bakın 1 2 3, üçüncüye batıyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. Tekli bir trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Şimdi yine bir tane daha V yapacağız. 1 2 üçüncüye batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim, başını doladım. Aynı noktaya bir daha batıp ikili bir trabzan yapıyorum. Şimdi bakın hanımlar, 3 tane yuvamız oldu. 1 2 3. Şimdi 3 tane yuvayla size modeli anlatmak istiyorum. 2 zincir çektim. 1 2 üçüncüye battım. Bir tekli trabzan yaptım. Bakın bizim burada bir kenardaki zincirimiz, bir de burada tekli trabzanımız var. Bu köşe ile bu köşenin aynı olması için hemen buraya tekli trabzanın yanına 1 2 zincir çekiyorum. 1 2 atlayıp üçüncüye bir tane daha ikili trabzan yapıyorum bu şekilde. Şimdi köşemizde geriye dönmek için bir zincir çektim. 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Geriye dönüyoruz. Şimdi bu sıramızda kelebeklerimizin yuvalarını hazırladık. Kelebeklerimizin yapacağız hanımlar. Evet, 5 zincirimi yaptım bakın. Tığımın başını doladım. Hemen şuradaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan yaptım ve burada köşemi oluşturdum hanımlar. Şimdi yine 1 2 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bu ortaya V'mizin içine bir tane ikili trabzan yapıyorum.
Bakın bu şekilde. Tığımın başını doluyorum hanımlar. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Tığımın başını doladım. Hemen örgümü şöyle yan çevirerek bu tekli trabzanın şu hemen yanındaki boşluğa 1, 2, 3, 4, 5 kere doldurarak bir fıstık yapıyorum. Bunları 2, 2, 2, 2, 2 olarak 5 seferde çıkarıyorum. Tığımda 2 tane ilmeğim kalıyor. 2 ilmeğimi hemen şu şekilde tekrar çeviriyorum hanımlar. Bakın. Tığımın başını dolayıp hemen şuraya, şu boşluğa yine 5 defa doldurduğum fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın bu şekilde toplamıyoruz hepsini birden. 2, 2, bakın. 2, 2, 2, 2. Kalan 3 taneyi birlikte alıyoruz. 5 seferde çıkıyoruz hanımlar. Bakın kelebeğimiz oluştu. Bakın hanımlar. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen bu trabzanımın tepesine 2'de biten bir trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim tekrar. Hemen diğer yuvamızın içerisine geldim. İkili bir trabzan yaptım. Bakın modelimizi 3 kutucuktan anlatacağım size. 1, 2, pardon zincir çekmiyoruz. Bir anda aldım. Tığımın başını doladım. Bakın şuradaki boşluğa sağına ve soluna hanımlar. Sağına ve soluna dolgu yapıyoruz. Şu şekilde batıp buraya 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere doldurdum. 2, 2 alıyorum bakın. 2, 2, 2, 2, 2. 2 tanesi tığımda kalıyor. Geriye dönüp diğer tarafını yapıyoruz. Tığımın başını doladım. Hemen şuradaki boşluğa yine 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere doldurdum. Yine 2, 2, 2, 2, 2. Kalan 3 taneyi de birlikte şu şekilde alıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Ve şu hemen şuraya gelip tekli trabzanın üzerine bir ikili trabzan yapıyorum. <clears throat> Pardon. Evet hanımlar, bakın kelebek modelimiz oluştu. Hemen buraya da bu yuvamızın içine de aynı şekilde yapacağız.
Hani videomuzu uzatmak istemiyorum. Size gösterdiğim şekilde aynı şekilde buradaki yuvanın içine de yapalım. Sonra bordo rengi ipimizi geçişini göstereceğim hanımlar size. Bir de hemen üst sırasında bu aralara yerleştireceğiz modelimizi. Bu yani kaydırmalı olacak modelimiz bu aralarda olacak hanımlar. Hemen ben şurayı tamamlayayım hanımlar. Bordo rengimize geçiş yapalım. Evet hanımlar, tamamladım. Kelebeklerimiz hazır. Bakın. Çok da güzel oldu. Şimdi bordo rengimize buradan geçiş yapıyoruz hanımlar. Kenarımızı da şu şekilde yaptık. Hemen şurada bir sıkıştıralım. Evet. Şimdi 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim hanımlar. Bordo rengimizle döndüm. Şimdi yine yuvalarımızı, önce kelebeklerimizin yuvalarını yapıyoruz sevgili hanımlar. Hemen burada bakın. 5 tane zincir çektik. Buraya batmıyoruz. Hemen önündeki trabzanın, tek trabzanın tepesine ikili bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tepesine bir daha batıyorum aynı yere. Bakın ilk yuvamızı burada oluşturdum. 1, 2 zincir çektim. Hemen bu kelebeğimizin, bakın hanımlar, tam şu ortasına, şuraya bir tane tekli trabzan yapıyorum. İkili pardon, şu şekilde. Yine 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın buradaki tek trabzanın üzerine yeni yuvamızı hazırlıyorum. 1, 2, 3. Yuvalarımızın arası 3 zincir. Aynı yere bir daha batıyorum. İkili trabzan yapıp yuvamı oluşturuyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Yine bakın kelebeğimizin tam şu ortasındaki boşluğa batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Bir tane. Bakın hanımlar, yuvalarımızı bu tek trabzanların üzerine oluşturduk. Kelebeklerin tam ortasına tek trabzan yaptık. Bakın bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Evet hanımlar, sıramı tamamladım. Bakın ilk sıramda 3 tane kelebeğim vardı. Burada şimdi hemen şuralarda da bir yuva kurduk. Bu kenarlarda da 1, 2, 3, 4 tane kelebeğimiz olacak. 4 tane yuvamız var. Hemen şimdi köşeden size dönüşü göstereyim.
Bakın köşemizi de bu şekilde hemen şuraya zincirimin üzerine battım. Tek trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Geriye döndüm bakın. Tığımın başını doluyorum. Hemen şu yuvamın içine ikili bir trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Tığımın başını doladım. Şuraya hanımlar, şuraya odaklayalım, yine unutmayalım. Evet, şuraya, yani bakın sağına ve soluna batıyoruz kelebeğimizi yaparken. Hemen şuraya 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere dolduruyorum. 5 kere de kapatıyorum. 1, 2, 2 alarak hanımlar. Bakın. 2, 2 alarak. 3, 4 ve 5. Bakın. Eksik almışız. 5. Bu şekilde hemen bir tane burada eksik aldık herhalde. 2 tane kalması gerekiyor. 5 kere de burayı kapatıyoruz. 2 tane ile geriye dönüyoruz. Başını dolayıp hemen buradaki boşluğa bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 kere doldurdum. 2, 2 hanımlar. Bakın. 2, 2 çıkarıyorum. 5 seferde. Bakın üçüncü oldu. Şu şekilde dördüncü ve beşinci. Bakın iki tane kaldı. Bu iki taneyi de hemen bu şekilde zaten sonu bitişi kelebeğimizin. 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen şu araya batıyorum. İkili trabzanın üzerine. Bakın kelebeğimiz hazırlandı. Yine 1, 2 zincir çektim. Bir trabzanımı yaptıktan sonra yine modelimin V'min içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını dolayıp hanımlar bakın şu sağ ve sollarına batıyoruz. Şu şekilde şuraya şöyle çeviriyorum. 5 kere dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 2, 2, 2, 2, 2 aldım. Tığımda 2 tane ilmeğim kaldı. 2 ilmeğiyle geriye dönüyorum. Tığımın başını dolayıp hemen buraya, bu boşluğa bakın. Hemen şuradaki boşluğa 1, 2, 3, 4 ve 5. Kelebeklerimizi yapıyoruz.
Şöyle bakın iki tane aldım. Yine iki tane alıyorum. İki tane daha alıyorum. Üçüncüsü oldu. Yine iki tane alıyorum. Pardon, bir tane fazladan aldık. İki tane daha aldım. 5 seferde topluyorum hanımlar burayı. İki tane kalıyor. İkisini de birlikte toplayıp 1 2 zincir çekiyorum. Hemen şu tepeye ikili bir trabzan yapıyorum. Evet. Yine 1 2 zincirimizi çekip buraya tekli trabzanımızı yapıyoruz. Sonra modellerimizi işliyoruz. Evet hanımlar, bakın modelimiz bu şekilde. Gerçekten çok şık ve çok güzel bir model. Tabii ki siz bunları istediğiniz renkten yapabilirsiniz. Bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında, şapkalarda, berelde ve özellikle üstüne basa basa söylüyorum ki battaniye modellerinde arkasına astar yapmanız gerekiyor. Çünkü delikli bir model çok şık ve çok güzel oluyor. Şimdi modelimizin biraz büyütülmüş halini göstermek istiyorum. Modelimizin yapılış şekli bu hanımlar. Evet. Şimdi modelimiz hemen sizlere şu şekilde göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık ve çok güzel bir model hanımlar. Bakın şöyle. Gerçekten modelimiz çok güzel. Arkası da bir ayrı güzel bakın hanımlar. Evet, kelebek modeli hanımlar. Nako'nun bir ipiyle yaptım. Nako neydi? Süper ince. İnce, yani çok kalın bir ip değil. Normal incelikte bir ip ve çok şık, çok güzel oldu. Evet hanımlar, yeni bir videomuzun daha sonuna geldik. Şöyle yakinen de bir göstermek istiyorum. Bakın tekrar şöyle. Hemen odaklayalım. Odaklamamız hemen kayboluyor. Evet hanımlar, siz de bu güzel modelden yapmak isterseniz bebeklerinize bebek battaniyesi, bebek hırkası, bebek yeleği, bebek beresi, yani o kadar güzel, çok amaçlı bir model ki dilediğiniz her yerde bu modeli uygulayabilirsiniz. Evet hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum sevgili hanımlar.